Aa.
Hoşt. Hoşt.
Ay hoştu lan.
Hayır hayır.
Evet, ben herhalde yok.
Dedem koca olmaz ala.
To be. Bir dakika ya, bir sussana ya. To be'yi ben şeyde buldum. Mutfağın önünde. İyi ki oylamamışım. Şerif öldürdü herhalde Yusuf'u. Bilmiyorum da. Dur bakalım. Bir bakalım diğer vampirler kim?
Bakalım bakalım, evet. Ya benim MS'im çok fazla. Geçen turdan da arkadaşlar da biliyor zaten. Arkadan telefon çalıyor bu arada. Sürekli MS'im artıyor, 460 MS zaten. Nereye ışınlandığımı bilmiyorum bile. En son manzara tarafında.
Oynamadım zaten. MS'im 60. Ben zaten gittiğimde kapılar kapandı mutfağın orada. Ondan sonra rapor geldi. Ağ bağlantısı başarılı falan diyor hatta.
8'i niye öldürdün? 8 bana demişti ki ben sana safe'im diye. Neyse. Ne yaptım ben? Elektrikte vanayı çevirdim. En son arka bahçede vanayı çevirme görevim vardı. Haberleşme geldi. Ya haberleşmeye niye gitmiyorsunuz? Açsanıza haberleşmeyi. Ben de o tarafa doğru gidiyordum. Bir de ölü neredeydi ben anlamadım. 10 numara.
Ölü mutfaktaymış. En son ben de acil tedavinin oradaydım. 10 numarayla karşılaştım. Yani ben 7'den bir tık şüpheleniyorum. 3 numara sen de arka bahçedeysen yani nereden gittin arka bahçeye?
5 numara. Bak iyi düşün. Nasıl benden şüpheleniyorsun? 1 ile 3 numara vampir. Bak. 1 ile 3. Tekrar söyleyeyim mi? 1 numara yalan söylüyor. Manzarada değildi. Manzaranın yakınında bile değildi. Ben komple oradaydım. Neyse. 3 numarayı da zaten 8 numarayı kesmiş. Bir de yok bana safe dedi. Yok şöyle yok be. Ne ayaksınız lan siz?
3 numara altının kafasına sıktı. Sor bakayım vampir miymiş? <laughs>
Şerif ölmüş. Sen de onun kimliğini çalıyor olabilir misin?
Şerif öldü, Şerif öldü.
Şerif'in öldüğünü kim söyledi? Şerif benim de. 6'ya ben elektrikte
Hı hı, aynen. Hı hı.
Joker hakkı.
Bak 10 numara keklemesinler seni. Ben şerifim gerçekten.
Bak 10 numara.
Ben
10 numara 1'e verelim mi?
10 numara çabuk söyle, süre gidiyor.
Verelim verelim verelim. Ona bire verelim.
Ya bence 7 ile 5
Tamam.
Neyse Joker çıkarsa da 1 kazansın abi.
7 ile 5.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Gördünüz mü? Bakın ben vampir olsam Ben vampir olsam vampir el etmezdim.
Kim o zaman vampir?
3 numara vampir.
O zaman hadi.
Git 2'ye o zaman git 2'ye. Aha.
Aa!
Lan. Lan.
Burası içeriye benzemez oğlum. Bir daha bana hareket yapma.
Gel lan buraya. Gel.
Sen de hareket yapma. Hareket yapmayın bana.
Lütfen. Selim Bey'i atmayın lütfen.
Bak. Hareket yapma dedim sana.
Toparlıyorum, yardım et yardım. Manyak bu, bana sıktı. Çıldıracağım şimdi. Arkadaşlar. Oğlum sağlık kiti yok mu? Acil tedaviye gelin. Acilen acil tedaviye gitmem lazım arkadaşlar. Bir sağlık kiti lazım bana ya. Abi doktor yok. Doktor nerede? Lan doktor getirmemişler oyuna. 5 numara sana güveniyorum.
Dur bekle.
Sen yapmazsın 5 numara. Tamam bak oyun bitsin beni yumrukla, tamam mı?
Saniyem var.
Oyun bitsin yumrukla beni. Koş koş çabuk koş. Bombaya koş. Koş. 2 numara. Kızarım bak. Koş.
Kızma artık aşağıyı tutun.
Tuttum. Bak 2 numara yapma Allah rızası için kardeşim. Koş.
Numara sen niye tutmuyorsun?
2 numara kesti.
Hayırdır?
Şş. Lan çabuk git misafire git. 2 numara kesti birini.
Çünkü ben seni öldürürüm.
Yapma. Ya gerçekten artık toparlamaktan da bıktım. Bir şeyleri anlatmaktan da bıktım. 9 numara bak beni bak görüyorsun değil mi? Toparlıyorum bak. Beni kim toparlattı biliyor musun? 8 toparlattı işte. Düşün. Oğlum gidin ölü arayın lan. Millet ölüyor millet.
Millet ölüyor be.
Gideyim yangını tutayım bari ya. Bir işe yarayayım. Bunlar bir işe yaramıyor, bari topal ayağımla bir iş yapayım. Hayır. Yusuf.
Kanka.
Yusuf bak sakın. Adaşız bak.
Yok yok, ben değilim.
Adaşız oğlum bak yapma lan.
Ben değilim. Ben değilim, sakin ol, ben değilim.
Tamam kardeşim.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Ya ben değilim kesin şimdiye kadar ben değilim, sakin ol.
Tamam gel bir şey diyeceğim gel.
Gel.
Gel gel. Bak şimdi.
Gel buraya.
Ali Çağlar Mayıs emredin komutanım.
Vatan bizim neyimiz asker?
Bilmiyorum komutanım.
Çavuş gel buraya.
Kadir Demir'e Erzurum emredin komutanım.
Çavuş, vatan bizim neyimiz?
Anamız komutanım.
Neymiş asker?
Çavuşumuzun anasıymış komutanım.
Allah belanı versin. Şunu alın ya, şu ağrıyı demeyi alın ya.
Git şey bar tarafına bak. Ölü olabilir o taraflarda. Sonra okuma tarafına dolaş yukarıda. Ha, çok güzel oldu.
Kaldık ve diğeri kazanacak.
Kanka koş koş çabuk çabuk. Koş oğlum. Koş koş okumaya koş. Çabuk çabuk koş. Koş lan, öldü öldü adam öldü koş. Bomba verildi bomba. Sen bomba şey git okumaya git okumaya. Ay anasını ya. Allah'ım topallayarak okumaya gideceğim. Nerede bu ölü? Bu ölü nerede? Allah'ım yarabbim. Hayır, 5 numarası kardeşim. Allah'ım. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Bomba da öldü. Hayır.
Biri de ikisi de ne oldu?
Tut yukarı okumaya git. Bak burada burada 3 numara burada. Koş koş okumaya gidin.
Arkadaşlar direkt
Ya.
7 numarayı gördüm çünkü orada. Onun harici görevimi yapmaya gidiyordum. Zaten alarm geldi.
7 numara mı?
Tam düzeltmeye gidiyordum.
<laughs>
Yerde uzanmış şekilde 7 numara oradaydı.
Oğlum ne 7 numarası lan?
Başka da görmedim.
Servet bu kadar konuştun da yani çok yoruldun. Bari onun başında hiç oyunu takip etmedim deseydin ya. 2 saattir görüyorum seni, internetin yok, ışınlanıyorsun.
Abi çıldıracağım.
Bir şey görmedin. O gördüğün kişi de şerifti ya. Tam vampirleri bulacağız, ne yaptın ya?
Ya 5 numara kardeşim, sabahtan beri topal eşek gibi geziyorum kardeşim. Bir okumadaki yangına gidiyorum. Bir mutfaktakine gidiyorum. Bir misafire gidiyorum, ölü arıyorum. Lan ben topalım topal. Topal adam nasıl vursun kessin birilerini? Vampir topal mı olur?
Cahil abisi cahil. Öğrenecek öğrenecek. 3 numara vampir değil. Olsaydı beni çoktan keserdi. 5 numara da değil. 7 numara hiç değil. 6 numara. Kanka senden başka kimse kalmadı.
Ne diyor bu ya? Şimdi anlarız. Emine, ne diyorsun?
Ya. Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah! Bak sen! <laughs> Vay canına! Ne diyor bu?
Bir saattir her yerde gezdim ya.
6 numara da değil.
Her yerde gezdim. Arka bahçedeki bombayı tuttum üst tarafı. Sonra mutfaktaki şeyi tutuyordum, yangını. Zaten oyunun başından beri mutfağın önünde yatıyor şey Şerif. 5 numara gitmiş onu raporluyor.
Şimdi 7 numara bana kefil 2 saattir yanındayım kesseydim.
Ben 6'ya safe'im abi. 6'dan yana sıkıntı yok da. Şu 9'u hiç görmedim ya.
Ben 9'u
Kanka ben
Şaka lan şaka şaka.
gördüm ya, arka bahçede bomba.
3 numara vampir kardeşim ya.
Arka bahçe.
3 numara net vampir, niye anlamıyorsunuz?
Vallahi adam
9 yukarıda
Ama
beni kes.
gördüm ben.
oy kullanmayacağız, tamam mı?
Elektriğin orada.
Oy vermiyoruz. 3 numara vampir ama yapacak bir şey yok. Boş geçin.
Aynen kesene kadar.
3 numara sen de kes birini artık ya. Deli dana gibi Kanka ben ölürsem 3 numaradan bilin.
Tamam kanka, ben hala topal eşek gibi gezeceğim zaten. Of ya. Zaman kaybı abi, yapacak bir şey yok. Neyse bakalım. Şu halime bak ya. Ulan 8 numara hayatımı mahvettin.
Geçeceğim. Abi gelsene ya, ben görevlerimi bitirsem bitecek oyun, gel.
Bitir görevini, benim de görevim var yukarıda.
Aynen. Yukarıda solda.
Yan yana oynamayalım, sen başka bir yere git.
Abi birlikte olalım ki hani bir raporlayalım diye.
Kanka vampir tek ya. Görevini yap bitsin oyun hadi. Allah'ım. Git git mutfağa git.
Bu kadar basit.
Sonunda.